Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere bu videomda görmüş olduğunuz bazlamayı yapacağım. Öncelikle hamurumuzu hazırlayacağız. Unumuzu uygun bir kabımıza aldık. Ortasını açıyoruz. Öncelikle mayamızı koyduk. Bir paket yaş maya kullandım ben. Üzerine iki çorba kaşığı kadar şeker ilave ediyoruz. Bir buçuk tatlı kaşığı kadar da tuz kullandım. iki su bardağı ılık suyum var. Şimdi birazcık da sıvı yağ koyacağız. üç çorba kaşığı kadar da sıvı yağ koydum. Evet, şimdi yoğurmaya başlıyoruz. Bu malzemeden yaklaşık dört tane bazlama çıkıyor arkadaşlar. Bizim canımız bazlama çekti ama bakkal ve marketlerde kalmamış. O yüzden evde yapalım dedik. Hamurumuz ele yapışan bir hamur olacak. Çok katı yapmayacağız. Ele yapışan bir hamur elde edene kadar aldığı kadar un ilave edeceğiz. Hamurum toparlanmaya başladı. Unu azar azar ilave ediyoruz arkadaşlar. Bu hamurdan dört tane orta boyutta bazlama çıkıyor arkadaşlar.
Evet, hamurumu iyice toparladım. Hafif ele yapışan bir hamurum elde edildi. Şimdi üzerini örteceğiz ve yaklaşık yarım saat mayalanması için bırakacağız. Üzerini örtüyorum. Evdeki eşyalarla güzelce etrafını sarıp üzerine ilave örtü yaptım. Yarım saat bekletiyoruz. Yarım saatin sonunda örtülerimizi açıyoruz. Evet, hamurumuz gayet güzel kabarmış, iki misline ulaşmış. Bu şekilde iplik iplik olduğunda gayet güzel mayalandığını gösteriyor arkadaşlar. Şimdi tezgahıma geçtim. Hafif ellerimi unladım yapışmasın diye. Tezgahıma hamurumu indiriyorum. Hafif unladım gene. Toparladıktan sonra dört eşit parçaya böleceğim arkadaşlar. Sizler daha büyük olsun isterseniz üçe de bölebilirsiniz. Şimdi pazıları, pazılamaya geçiyorum. Elimde şöyle yuvarladıktan sonra hamur örtüsünün üstüne koyacağım. Ve üzerini tekrar örtüp bir on dakika dinlendirmemiz gerekiyor.
Evet, gördüğünüz gibi dört adet bazlama hamurum oldu. Şimdi üzerlerini örteceğim. Bir on dakika beklettikten sonra pişirmeye başlayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kabardı. Örtüsünü açıyorum. Gene biraz un serpip yapışmaması için bastırarak elimizle ne kadar incelikte istiyorsanız o kadar açın arkadaşlar. Ben ince istediğim için bayağı bir ince açtım. Bu kadar incelikte oluyor arkadaşlar. Gözleme tavası arkadaşlar. Döküm. Çok güzel oluyor bunda bazlama ve gözlemeler. Ocağımı aldım, ısıttım. Isıttıktan sonra orta ateşe ayarladım. Ve bazıları, bazlamalarımızı artık pişirmeye başlıyoruz. Bir tane sığdığı için ben hep birer tane koydum. Gördüğünüz gibi gayet de güzel kabardılar. Ara ara çeviriyoruz. Altını kontrol ediyoruz. Yakmamaya dikkat edelim. Özellikle ben ilk bazlamamda biraz altı fazla kızardı. Diğerleri ama tam normal güzellikte piştiler. Orta ateşte pişirmeye devam ediyoruz.
Evet, gayet de güzel piştiler arkadaşlar. Ben hemen gözleme tavam sıcakken direkt üzerinde tereyağını sürmeye başladım. Çok da güzel oldu. Şimdiden yapanlara ve yapacaklara afiyet olsun arkadaşlar. Abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.